Bir yer tahsis edecek inşallah.
Başkanıma bol şans diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum değerli başkanımı.
Yolu açık olsun inşallah.
İnşallah, İnşallah hep beraber olacağız.
Ahire gel aman aman, gel ağla yaralı canım. Sevda sinem üsteyin anacan vurdu sert yarayı. Agam müjgan gösterip hicran mil çeker aman aman. Həkim Loğman gəlsə lələcan eyləsə çarə. Aşım bilər müddətim necə il çəkər aman aman aman. Deryada çırak yanar, baktıkça ırak yanar. Felek verdi gam şerbet, içtikçe ürək yanar abalam, abalam.
Ah hele gel aman aman, gel ağla yaralı canım balay. Mezer senin şikayetım var sana. Ha kestin umudumu mehnet yolumun aman aman aman.
Yaşa.
Allah amanatı aman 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 veririm sana. Ay yaralı gönlümün gonca gülünü ya balam.
Yaşa.
Öyle mi gülerler, nazik parmak gülerler, yiğit vardan düşende söyle derler gülerler balay, balay.
Ahire gel aman amayım, gel ağla yaralı canım. Hicran alayları lelecan doymaz kanımla.